Yüzünden kafayı yiyeceğim ha. Kafayı yiyeceğim. Ya oğlum beni delirtiyorlar ya. Beni delirtiyorlar. Resmen var ya, bana diyorlar ki baban sarı ölüm senin yüzünden öldü. Ya oğlum ben ne yaptım? Babam ağır yaralara dayanmalıydı. Ölüm eğitimli köpek yani tüm yaralara, tüm ağır yaralara dayanır. Ya babacım ölüm eğitiminden önce benden bir ton bir araba dayak yedi. Resmen o aralara, o yaralara dayandı. Buna mı dayanmadı? Bu iş içinde bence bir iş var ama olsun. Neyse. Eğer ben babamın ölü olmadığını duyarsam, babamın ölü olmadığını öğrenirsem tüm ailemi ortadan kaldıracağım. Tüm ailemi. Eğer yok babam gerçekten de ölüyse hiçbir şey yapmayacağım aileme. Hiçbir şey. Önce Bozkır abimi ortadan kaldıracağım. Sonra Baron abimi. Sonra da Bingo ile Zebani. Sonra hepsini ailemin. Hepsini bir anda öldüreceğim. Neyse. Geleyim eve. Boş boş zaten evde oturuyorum ya. Yalnız başına. Neyse gideyim. Mangallık vardı evde, bir tane mangallık var. O bifteği alayım da. Bari biftek pişireyim. Yiyeyim. Açım. Ondan sonra acaba Korsan Junior'ın yanına falan mı gitsem? Bakalım ne yapıyor? Arena dövüşlerinde iyi mi? Ya arena dövüşlerine gitmediyse ya okuldaysa bilmiyorum. En son arena dövüşünde görmüştüm Korsan'ı. Jason adında bir pitbull'a dövüşmüştü. Neyse bir giriş gelsin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Pitbull'un hayatını devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull'un hayatında PİTBULL BİZON abisi Bozkır'la dövüşmüştü arkadaşlar. Bugün yerim PİTBULL BİZON arkadaşlar öyle bir bölümde PİTBULL BİZON öyle bir hayvanla öyle bir hayvanın hayatını kurtaracak ki siz de inanamayacaksınız arkadaşlar. Resmen PİTBULL BİZON arkadaşlar, başlıkta kapakta gördüğünüz kişi arkadaşlar gerçekten nasıl hayatta arkadaşlar bilmiyorsun, nasıl hayatta onu ben de bilmiyorum. Ama arkadaşlar bugün de o hikayeyi görmeyeceksiniz. Gerçi bu hikayeyi asla görmeyeceksiniz. Ama arkadaşlar Bella anlatacak. Yani kısaca bir formda anlatacak neler olduğunu. Bakalım ne olacak? O kişi nasıl hayatta? Neler olacak? Bu efsane bölüm için sizden tam tamına efsane bir like istiyorum. Bakalım neler olacak? Haydi zevk görelim. Bunu da yedim, bunu da yedim, bunu da yiyeyim. En son bu kalmış. Ah. Bunu da yedim. Tamam. Bence artık çıkıp gezeyim bence. Sıkıldım oğlum ya. Sıkıldım resmen. Çıkıp gezeyim en iyisi. Ya beni bırakın ya. Beni bırakın. Siz benden ne istiyorsunuz ya? Ne istiyorsunuz? Ne olur beni bırakın. Beni bırakın. Bakın benim babam ölmüş. Bakın Bizon hayattaysa var ya hepinizi öldürür.
<laughs> Bizon kim lan? Bizon kim de beni öldürecek ha? Ben Dogo Arjantin'im oğlum. Dogo Arjantin. Dogo Arjantin. Dogo Arjantin Henzo'yla hiç kimse dövüşemez lan. Mu? Henzo ne ya? İsminin hiçbir önemi yok. Bizon olayınızı döver, tamam mı? Bizon hepinizi tek patisiyle döver. Abi bu kızın güzelliği ve bunun güzel konuşmaları beni delirtecek ha. Lan ben bir borbulum lan. Ben bir borbulum. Bizon beni mi dövecek lan? Ha, beni mi dövecek? Şşt, lan bana bak. Bana bak. Pras. Ben dalıyorum ha. Pras. Sen adın niye Pras lan? Pras ne demek? Ben dalıyorum Pras. Sen kime dalıyorsun lan? Kime dalabileceğini sanıyorsun? Dalabileceğimi sanmıyorum. Direkt alıyorum. Enzo dikkatli ol. Hayvan hayvan güçlü bir kadın olabilir yani. Kız olmasının hiç önemi yok da. Yani bizi dövebilir belki. Aa, nereye dövüyor? Aa! Var. Manyak güçlü bir dişiye benziyor ha. Orada biraz haklıydın lan. Orada biraz haklıydın Borba. Ah, lan sıkıldım artık bu kadınlardan lan, sıkıldım. Yiyeceğim ben bunu, yiyeceğim. Yiyeceğim artık. Ha? Burada yiyeceğiniz tek şey dayak olacak lan. Dayak olacak. Lan salağa bak. Oraya ne kadar korkaksa buradan ben onu ısırırım, oradan korkusundan devriliyor. Burada yiyeceğin tek şey dayak olacak Dogo Arjantin. Tek şey dayak. Önce bu borbalı bir parçalayayım da sonra sana gelirim. Sen miydin lan benim karımı döven? Karın mı? Ne oluyor abi? Olan şey şu canım. Olan şey şu. Sen yanlış bir kişinin karşısına bulaştın. Yanlış. Çekil Bella, çekil. Seni de sür. Bella, seni de sürürüm, çekil. Bizon. Bizon sen nasıl? Hayatım. Hayatım sen gerçekten nasıl? Bizon. Nasıl hayatım? Nasıl gerçekten sen? Sen bu musun gerçekten? Bizon ha, yaşıyor musun? Kalkma lan, kalkma. Yaşıyorum hayatım. Yaşıyorum. Lakin bu var yaşamayacak birazdan. Yaşamayacak. Bizon hayatım, sen nasıl yaşıyorsun? Ben nasıl yaşıyorum? Hayatım, ben bu soruyu sana sormam gerekiyor. Ben orada seni öldürmedim mi lan? Ay ya aşkım, sen beni orada öldürmedin. Sen orada kadar ben orada ağır yara yediğim için ben o kadar orada o kadar yara almamıştım yani, ölecektim.
Yarayı annemle Zeus almıştı yani. O hayatım, ben kimle konuşuyorum? Ben annemle babam almıştı. Sen beni orada tek attın ya. Ben çok dövüşemedim seninle orada yani. Sen bana tek attın, o yüzden ben çok yara almadım hayatım. O yüzden yani. Yoksa ben ağır yara almasaydım seni döverdim. Seni döverdim ne demek lan? Ölürdüm yani ağır yara aldığım için. Sen orada beni ısırdın. Sadece sen benim yaramın üstüne denk geldin diye. Yani orada bir yaram vardı da ben bir keresinde o Rottweiler'la dövüşmüştüm ya aşkım. O Rottweiler işte. O işte hayatım onun yarasıydı. Onu o yaranın üstüne ısırdım da ben o yüzden ağladım yani dayanamayıp. Aa, ben de sandım ki oğlum boynunun üstüne boynuna düz saldırdım. Hayvan nasıl ölmedi? Ben de onu diyordum. Aman Allah'ım, gerçekten de Bella'ya yazık olmuş. Hayatım, hayatım. Seni çok özlüyorum. Hayatım, dur, dur seni öpeyim. Aşkım. Aşkım, tamam. Beni de ağlatacaksın. Dur, beni ağlatacaksın. Gel eve gidelim. Evimiz hala o eski beyaz evde mi? Evet aşkım, evet orada, gel. Sen niye ağlamıyorsun lan, az önce ağladın ya. Ya aşkım boş ver, ben artık ağlamıyorum. Tamam. Ne olmuş, birazcık böyle üzgün gibisin. Aşk anlatacağım aşkım, anlatacağım. Babamız sarı ölüm öldü de. Ne? Nasıl? Dövüştü benimle, o yüzden öldü hayatım. Dövüştü benimle. Boş ver. Gel. Tamam hayatım, tamam gidiyorum. Neyse giriş neden? Videonun sonu ya artık. Beni kurtardı bizon. Yani burada da videonun sonu gelsin. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu gördüğünüz gibi Pitbull hayatında PİTBULL BİZON resmen arkadaşlar sevdiği kadın Pitbull Bella'yı kurtardı. Resmen arkadaşlar PİTBULL BİZON Bella'yı orada öldürmemişti. Arkadaşlar ben Bella öldü sanıyordum. Lakin Bizon orada Bella'nın yarasına denk gelmişti ve onun yarasını ısırmıştı. Bella orada o yüzden ağlamıştı arkadaşlar yani. O yüzden ağlayıp yani öldü gibi ses çıkarmıştı. Yoksa arkadaşlar Bella ölmemişti. Böyle de videonun sonuna geldik. Bizon bir tane arkadaşımız vardı. Bu onun isteğiydi. Ben de onun isteğini yerine getirdim. Onun kalbini kırmak istemedim. Yalnızca bir tane isteğini yerine getireceğim. Bizon Junior'ın da gelmesini istemişsin. Bizon Junior gelmeyecek. Onun yerine Korsan Junior gelecek. Ve arkadaşlar Korsan Junior öyle bir şekilde dönecek ki, öyle bir şekilde dönecek ki siz de anlamayacaksınız. Bakalım Korsan Junior nasıl bir şekilde dönecek. Kendinize bakın. Hoşçakalın.